Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlere Mobizen uygulaması nasıl çalıştırılır? Tablette arkadaşlar biliyorsunuz ki kayıt motoru istiyor arkadaşlar. Baştan başladığınız arkadaşlar sizden kayıt motoru isteyebiliyor bazen. Arkadaşlar ben bunun videosunu çekeyim dedim. Arkadaşlar bunu şu şekilde yapacaksınız. Arkadaşlar önce Aptoide uygulamasını indiriyorsunuz. Arkadaşlar Aptoide uygulamasını şöyle Uptotown'dan hemen indirebiliyorsunuz arkadaşlar. King Root indir deyince arkadaşlar sizlere hemen şöyle ara diyelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ama buradan indirmeyeceksiniz işte. Arkadaşlar Aptoide diyeceksiniz şuraya. Aptoide indir dediğinizde arkadaşlar Aptoide oldu. Arkadaşlar buradan direkt şu ilk çıkana tıklıyorsunuz. Buna tıkladığınızdan itibaren arkadaşlar bunu indiriyorsunuz, kuruyorsunuz vesaire. Arkadaşlar bunu indirip kurduktan sonra ne yapıyorsunuz? Hemen gelip arkadaşlar bu uygulamayı açıyorsunuz. Açtık arkadaşlar. Bu uygulama ne işe mi yarıyor? Arkadaşlar bu uygulama versiyonunuz düşük ise bazı oyunları indirmeye yarıyor. Ama arkadaşlar ben bunun videosunu çekmiştim. Ama arkadaşlar bunda bazen oyunlar güncel olmayabiliyor. O yüzden onu gösterdim. Bakın burada da bir sürü var zaten arkadaşlar. Burada da bir sürü böyle çeşitlerce oyunlar var. Bunları da indirebilirsiniz. Arkadaşlar arama diye bir tuş var tam ortada arkadaşlar. Buna bastık. Arkadaşlar buna basınca görmüş olduğunuz gibi bakın şu an iniyor. Evet iniyor demişim, pardon. Arkadaşlar buraya King Root yazıyoruz. King Root yazdıktan sonra arkadaşlar ara kısmına basıyoruz. Evet şu anda arıyor, arıyor, arıyor. Bulacak mı? Buldu arkadaşlar. Yok. Evet arkadaşlar buldu. King Root şurada görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bunu bende yüklü zaten. Bunu indire tıklıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar size şu uygulama direkt gelmeyecek. Orada indir vesaire falan demeniz gerekecek. Şu uygulama gelecek size yani. Şu uygulama size gelecek arkadaşlar. Bunu çalıştırdıktan sonra arkadaşlar artık kayıt motoru ihtiyacınız vesaire kalmayacaktır. Ben Mobizen'de ilk indirdiğimde arkadaşlar bunu istemişti.
Arkadaşlar indirdik. King Root'u indirdikten sonra uygulamayı açıyorsunuz. İşte orada vesaire allow falan diyor. Try falan diyeceksiniz arkadaşlar. Orada zaten tek basılacak yerlerde onlar oluyor. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesi için videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.